Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Trabzon'da Vali Recep Yazıcıoğlu Devlet Hastanesi Müdürü Mehmet Uzun koronavirüs tedavisi gördü. Hastanede maalesef hayatını kaybetti. Köprübaşı Vali Recep Yazıcıoğlu Devlet Hastanesi Müdürü Mehmet Uzun 2 hafta önce koronavirüse yakalandı. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kaşüstü kampüsünde tedavi alınan Uzun sabah saatlerinde yaşamını yitirdi. Aşılarını olan Uzun'un kronik hastalığı bulunduğu öğrenildi. Uzun ilçeye bağlı Güneşli Mahallesi'nde toprağa verilecek. Trabzon İl Sağlık Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada Köprübaşı Vali Recep Yazıcıoğlu Devlet Hastanemizde müdürlük görevini yürüten Mehmet Uzun yakalandığı Covid-19 hastalığı nedeniyle vefat etti. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyoruz. Sağlık camiamızın başı sağ olsun denildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Mehmet Uzun'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.